Başkanım buyurun sizdeyiz.
Evet, bugün Van Ticaret Sanayi Odası olarak 21 Mart Nevroz bayramını kutlamak üzere kapıya gelmiş bulunduk. Bugün Van'ın ekonomik can damarı olan, ekmek kapısı olan Kapıköy'de İranlı misafirlerimizi burada hem bayramlarını kutlamak hem onlara işte gül, kaşkol gibi takdimler yaptık. Bunların Van'da güzel bir zaman geçirmesini, tatillerin güzel geçmesini dileklerimizi sunduk. Gerçekten burada çok mutlu oldular, memnun oldular. Yapmış olduğumuz görüşmelerde kimi 5 kez, kimi 10 kez, kimi 20 kez Van'a geldiğini söylediler. Van'ı çok sevdiklerini söylediler. Bizim de burada Van Ticaret Sanayi Odası olarak burada bunları ağırlamak, bunlara burada yardımcı olmak, sorunlarını dinlemek, hoş geldin demek, bayramlarını kutlamak üzere geldik. Güzel geçti, memnun geçti. Siz kendiniz de gördünüz. Van Ticaret Sanayi Odası'nın yapmış olduğu Shopping Fest Festivali'nin indirimli alışveriş indirim yapılmasıyla ilgili bunlara beyanda bulunduk. Geçen sene ilimize 720 bin İranlı ağırlamış olduk. Bu sene de ilk 3 ayda Nevruz'a kadar, yani bu 2,5 ay zarfında 120 bin civarında İranlı gelmiş bulunuyor. Geçen yıl bu sayı 100 bin civarındaydı. 20 bin artış olmuş. Yani her yıl üzerine koyarak, %20-30 üzerine koyarak bir hedef koymuşuz. İnşallah bu sene de 1 milyon üzerinde İran turist ağırlayacağız 2025 yılında. Güzel geçiyor. İnşallah esnafımız mutlu mesut. Van ayakta şu anda İranlı turistler tutuyor. Hem ilimizin ekonomisine hem bölgemizin ekonomisine çok büyük katma değer sağlıyor. Turizm geliri tabana yayılan bir gelirdir. Her kesime etki ediyor. Bu anlamda biz çok buna önem veriyoruz. İnşallah esnaflarımız da buna önem verir. İranlı turistleri güzel ağırlarız. Biz bunlara turist değil diyoruz. Bunlara misafir diyoruz. Bu misafirler ilimizde zaman geçirmesini ve ilimizin ekonomisine katma değer sağlamasını umuyoruz.
Teşekkürler başkanım.